Ne oldu?
Sen yine de bağır.
Gülüm, annen var arkanda oğlum.
Korkma ha. Tamam korkma, tamam oğlum.
Allah'a emanet ol oğlum. Allah'a emanet ol.
Emir abi. Vereceğim bir şey. Geliyorum abi. Tamam, Faruk abinin koğuşuna git. Ömer Faruk Sarıkaya. Şöyle büyük ihtimalle şeyde geçicide şu an. Görürsün zaten geçicide. Abi Ömer Faruk Sarıkaya ya da Mustafa Esmer. Mustafa Esmer, amcamın oğlu Mustafa Esmer.
Yap hep işte bile ne bilersin.